Biliyorsunuz buna benzer bir olay geçen de yaşanmıştı. O zamanlar Twitch'e vesaire
Oh yeah.
Okulda bir kızı seviyorum. Çok sıra dışı biri.
akıncılar bayağı
Kız acayip tutuldum ve kendime aşık etmeye çalışıyorum.
Yani hayatımda çok fazla şey oldu.
Ne öneriler lazım? Durum çok ciddi, seviyorum.
Mesela bugün annem kaza yaptı.
Allah'ım yarabbim.
Ya beş dakika bile konuşamadım yani. Ama biz büyük bir komüniteyiz. Yani size karşı bir sorumluluğum olduğunun farkındayım.
Aa, benim ağladığım sahne değil mi bu?
Ahmet abi bu arada körse attım.
O yüzden mesela söz vermiştim. Bugün yayın açmasam olmazdı. Bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için, bırakmadığınız için teşekkür ederim.
Asırlardır yıkılmayan bir tahtasın. Hudutların uçsuz ve bucaksız olduğu bu diyardasın. Mühim değil, beton kırar eminim attığın o adımların. Elinde küçük bir kanalda bugün yarattığın şu krallığın. Tam zamanı benim içinse uyanmanın tam zamanı. Caharya'dan hatıra bugün bana yaptığın bu imtihanın. Arşa uzanır sınırlar bugün devriyeyle dolaştığımız. Her gün kazdığımız yol senindir uğruna hep ter attığımız. Rızamıza verdik destek, inşa ettik tahtını ve etrafta binlerce insan var güvencenle yaşattığın.
Not bad.
İhtişamın tartışılmaz, nice göz var yaşarttın. Nereden baksan zafer bir nokta, geçmişte zor ulaştın. Sorun olmazsa peki seni sarsamayacak kaygılar ve olumsuz yapılan her ayinin sonunda da bir yargı var. Ne olduğu belli değil, geleceğin görünmüyor ki yarınlar. Uyanmalısın, etraf karanlık, burada hala çakallar var. Çetin bir savaş var yakında, derhal çalın çanları. Ayıkta kal, şafak sökersen çabuk topla kampları. Hendekleri kazdık ve de güçlendirdik tüm savunmaları. Mürettebat hazır, savaş vakti geldi, salla zarları. Engin diyara sığmayacak kadar büyük bir ordumuz var. Teçhizatlar hazır, gözler sekmez ufuktan, korkusuzlar. Jahrein'in emrindeyiz. Yeniden bilendi baltalar ve akıncılar da görev başında. Ordu hazır, hesap tamam. Çalar bir anda savaşın siren sesleri. Rengi kızarır bu gökyüzünün, alev kaplar her yeri. Ellerinde değil zaten, karşımızda duramaz hiçbiri. İnletir bu diyarı Jahrein'in korkusuz tüm askerleri.
Vay amına koyayım.
Adına yazılan destanlarla bilineceksin.
Nereye dalıyoruz lan?
Silinmeyecek adın her vakit hafızalarda belireceksin. Onlarca kişinin kalbinin tam ortasında heykelin. Ne olursa olsun sen en büyüksün, farkındayız, direneceksin. Çalar bir anda savaşın siren sesleri. Rengi kızarır bu gökyüzünün, alev kaplar her yeri. Ellerinde değil zaten, karşımızda duramaz hiçbiri. İnletir bu diyarı Jahrein'in korkusuz tüm askerleri. Ne olursa olsun adına yazılan destanlarla bilineceksin. Silinmeyecek adın her vakit hafızalarda belireceksin. Onlarca kişinin kalbinin tam ortasında heykelin. Ne olursa olsun sen en büyüksün, farkındayız, direneceksin. Uzun bir yoldasınız ama baktığınızda bize hep selam verirken göreceksiniz.
Fuck. Oğlum nasıl yazdın lan bunu?
Chatte şu an size selam duran şu yüz binleri gördüğünüzde yeniden tebessüm edeceksiniz. Çünkü bu sizin zaferiniz. Uzun bir yoldasınız ama baktığınızda bize hep selam verirken göreceksiniz lordum.
Vay be.
Chatte şu an size selam duran şu yüz binleri gördüğünüzde yeniden tebessüm edeceksiniz.
Vay be.
Çünkü bu sizin zaferiniz.
Ha siktir. Ha siktir. Akrostişmiş bir de amına koyayım.
Ha siktir. Twist'e bak. Abi ağzına, eline, beynine, yüreğine sağlık. What the fuck? Amına koyayım bundan sonra seksen iki V T C'ne seksen üç Grimlock seksen dört. <laughs> Helal abi, eyvallah ya. Çok güzel yazmışsın ya. Ananı sikeyim, sonunu hiç beklemiyordum ha. Adam yapmış. Birader adam akrostiş yapmış ama. Hakikaten yapmış amına koyayım ya. Aminim ya.